Ben Yusuf Çetin. Kısa süredir bu sektörün içindeyiz.
Ben Asel Elif Çelik. Kısa süredir bu sektörün içindeyiz.
Buraya gelecek olan izleyicilerimiz veya gelen misafirlerimiz sizlerden tam olarak hangi hizmetleri alabilir, hangi menü seçeneklerine ulaşabilir?
Şu anda 31 çeşit bezemiz var. Meyveli, çikolatalı, karışık, meyve çikolatalı, kahveli çeşidinde bezemiz var. Yöresel ürünlerimiz de var. Kilis'ten, Antep'ten getirdiğimiz kereviçler, hurmalı kurabiyeler, kahkeler, baharatlı çubuk krakerler hepsi bulunmaktadır. Onun haricinde waffle'ımız da var. Soğuk kahvemiz, soğuk içeceklerimiz, Türk kahvemiz, çayımız, her türlü hizmetimiz vardır.
Oturma alanlarımızla birlikte de oldukça gerçekten kaliteli bir hizmet veriyoruz şu anda.
Oturma alanı. Tabii oturma alanlarımız da var. Aile için hani daha sağlıklı olsun diye. Temiz şekilde oturup istedikleri şekilde çocuklarıyla, aileleriyle burada istedikleri şeyi yiyebilirler.
Çok teşekkür ediyorum bizleri burada ağırlamış olduğunuz için de.
Rica ederim. Teşekkürler.